Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. İşte arkadaşlar, sizlere söz verdiğim gibi Sen Çal Kapımı dizisinin merakla beklenen bu akşamki etiketini yayınlıyorum. Bu akşamki etiketimiz Senden Önce Ben. Bu güzel etiket altında paylaşımlarınızı yapabilir, dizimizi destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü reytinglerimiz çok önemli. Umarız e, yarın reytingleri açıklarken herkes çok sevinir ve reytinglerimiz yükselir. Eğer reytinglerimizde düşüş yaşanırsa tabii ki final kaçınılmaz olacaktır. Çünkü Fox T V'nin birbirinin ardı ile yepyeni dizileri başlıyor. Bu akşam herkes mutlaka Fox T V ekranlarında olmalı. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.